Merhabalar. Bugün sizlerle emlak vergileri üzerine söyleşide bulunacağız. Kasım ayı bildiğiniz gibi emlak vergisinin ikinci taksitinin ödeme ayı. Ülkemizde yaklaşık yirmi altı milyon adet emlak bulunmaktadır. Bunlar arazi, arsa, konut ve iş yerinden oluşmaktadır. Bunların vergilemesi takdir komisyonu tarafından dört yılda bir yapılmaktadır. Daha sonraki yıllarda yenileme değerleme oranının yarısı oranında artırarak ödenmektedir. Konutlarda binde bir, iş yerinde binde iki, arsada binde üç, arazide binde bir olmak üzere vergi alınmaktadır. otuz adet büyük şehirde bunlar katlanarak ödenir. Yani arsalar yüzde binde altı civarında ödenir. Ayrıca ödenen rakamın yanında da yüzde on civarında tabiat varlıklarını koruma vergisi alınmaktadır. Bunlar belediyeler tarafından alınmaktadır. Emlakı aldığınız yıl emlak vergisi ödemeyeceksiniz. Emlakı size satan vergiye tabi. Ta- takip eden yıl emlak vergisini ödemekle yükümlüsünüz. Emlak vergilerini ödemek tamam da kimler ödemeyebilir? Asıl can alıcı konu bu. Geliri sadece emeklilikten olan emekliler, bunların dul ve yetimleri. Hiçbir geliri olmayan ev hanımları, işsizler, gaziler, engelliler, şehit dul ve yetimleri, şehitlerin dul ve yetimleri. Bu saydığım vasıfları taşıyan iki yüz metrekareden, brüt iki yüz metrekareden fazla olmayan evleri olanlar emlak vergilerinden muaflar. Peki bu kendi kendine mi işler? Hayır, işlemez. Bu vasıflara haiz olanlar ilgili emlakın bulunduğu belediyelere giderek bu vasıflarını, özelliklerini beyan ederek, bildirerek emlak vergilerinden muaf olurlar. Yalnız burada yıllık otuz dört bin lira faiz, repo benzeri geliri olanlar, bu saydığım vasıflara haiz insanlar gelirleri varsa emlak vergilerini ödemekle yükümlüler. Bunların yalnızca engellilerin otuz dört bin değil daha fazla geliri varsa bile emlak vergisini ödemiyorlar. Emlak vergilerini ödememenin diğer şartı da yalnızca bir ev olacak, iki yüz metrekareden büyük olmayacak. Bir yazlı olup da emlak vergisi ödenecek mi? Ödenecek. Yazlıklar emlak vergisine tabi. Yalnızca ikamet ettikleri evler emlak vergisi dışında.
Velev ki bu vasıfları taşıyorsunuz. Taşıdık, taşıdığınız halde emlak vergisini ödemeniz gerekmediğini bilmiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bağlı bulunduğu, emlakınızın bağlı bulunduğu vergi dairesine, e, emlak, belediye vergi dairesine giderek, belediyenin emlak vergi bölümüne giderek geçmişe de iade alabilecek şekilde bildirim veriyorsunuz ve bu ödenenlerin hepsini geri almakla hakkınız var. Emlakları nasıl ödeyebilirsiniz? P T T, banka, finans kurumu yahut da belediyenin ilgili bölümüne giderek veya internet üzerinden belediyenin sitesine giderek ödeyebilirsiniz. Bir diğer konu, hisseli ise ne yapacağım? Hisseli ise eğer sizin emlak vergisinden muafiyetiniz varsa hisseniz oranında ödemiyorsunuz. Yarısı diyelim çalışan birine ait, yarısı emekli olan birine ait. Emekli kısmı yüzde ellisini ödemiyor. Diğer kısmına sahip olan emlak vergisi ödüyor. Emlak vergisi ile kira geliri beyanı, kira geliri vergisini karıştırıyorlar. Bunu karıştırmamak lazım. Emlakınızı eğer kiraya vermişseniz ve onların limitleri de vardır. Belki ilerleyen programlarda onlardan da bahsedebileceğiz. O limitlerin üstünde ise beyan verip beyan neticesinde verginizi ödemeniz lazım. Emlak vergisi bir servet vergisidir, bir gelir vergisi değildir. Yine bir muafiyet e, söz konusuyken örneğin bu emekli ve benzeri kişiler, engelliler e, emlaklarını eğer konut olarak kiraya verirlerse, tek emlaklarını konut olarak kiraya verirlerse emlak vergilerinden muaflar. Ama tek evi olup da iki yüz metrekarenin altında ise iş yerine kiraya verirlerse de emlak vergisi vermekle yükümlüler. Bu vergileri ödemek tabii ki vatandaşlık görevi ama verdiğimiz vergilerin harcamalarının nereye yapıldığını takip etmek de daha büyük vatandaşlık görevimiz. Bana bu fırsatı veren Bizim T V'nin deneyimli gazeteci ve televizyoncularına başta Şaban ve Bey olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.